Dedim Mustafa abi aradı mı? Şeyde, hocam kapısında da bunların da bir köpek var. Dedi buna ki Ahmet sesin gelmiyor, çıkar çama. Bu da acayip çamı, köpek de orada avkuruyor mu? Hank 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 hank. O bir şey değil, bu anlamaya, bu bir şey değil, o anlamaya. Ya Ahmet ben köpekle mi konuşuyorum?
Yok demiş ona ki. Ver ona da konuşalım, ondan da sonra senden konuşalım.
Öyle mi dedi? <laughs> Tamamını sonra dinleyeceğim senden. Yusuf Aga atölyeyi yeni yapıyor. Allah rahmet eylesin. Osman Hocam'ın İshak abi var ya. Gitti öyle. Dedi Yusuf Aga işte hayırlı olsun dedi. Güzel oldu falan. Ama bu böyle olmaz demiş. Bunu kutlayalım.
Kardeşim hoş geldin.
Nasıl kutlayacağız bunu?
Merhaba.
Akşamdan dedi yapacağız çörecik, börecik, pastacık, çaycıvaz, maycıvaz.
Veysel hoş geldin Veysel.
Ben de sesim çok güzeldi. Bir Kur'ancık okurum. Böyle bağlarım işi. Kalkmış ayağa.
İshak çık dumun üstüne iki ağız af orada bakayım sesi nasıl var.
Sesim güzel diye. Maraz Aga'nın diyelim İshak abi. Abi Kurban Bayramı'nda namazdan çıkılıyor, tabii geliyor kabriye, kendinin bir kurbanı varmış. Tabi saat 9'a 10'a doğru herkes geldi, bir kişi gelmiyor. Numan Aga'nın tağısını. Aramış oğlum, tanısı gel. Gelirim demiş ona. Tabi saat 11-12'yi bulmuş, biri bulmuş, gene yok. Kör Muhammed Ali abi var ya, o da gideymiş oraya. Bakayısından aşağı, la kurban kesmeyeyim misiniz? Musa abi demiş ki, keseceğim. Ne duruyoruz akşam oldu. Etmiş abi böyle. Kurbanın yaşı daha dolmadı, birkaç saat kaldı, bekleyelim hadi. Demek ki Tahsin gelmedi öyle böyle. Demek ki 2 yıl dolduracak bu muhabbet var ya, dişi çıktı çıkmadı.
Kurbanın yaşı değil de demiş ki, bak bir saate demiş ki, <laughs> demiş, Tosun'un diş atmasını bekliyor.
Ama Veysel abi akşam sana da saydırdı. Raşid aydın. Seni de anlattı yani.
Kim, İshak mı?
He.
O bir defa o kapıya yol vurdu ya oradan yukarı. Ben de o zaman benim su anormal agay biliyorsun havaya bu dururdu. Mursal'ın suyundan alıyor. Gittik ne bizim geldi ne Mursal'ın geldi. Ben de aldım elime sagel kazması. Dedim Mursal'ın daha kolaydır onu gidip bakayım. Gittim baktım bu yol vurmuş. Kesti oradan boruyu. Bir kaldı boruyu çevirdi taşlıya dağın irmağına ölü kuru. Hiç kimsenin haberi yok. Neyse bağırdım. Orada halbuki o da kapıda.
Ben gittim oraya bir sagel kazması lazım. Aksi gibi de bir şey de aldı gitmedim. Yemeğe vardı 10-15 metre bir kanal iyi olacak. Neyse bağırdım kendi kazma göre orada buradan ağır bir münakaşa ettik böyle yani ağız lakırtısı.
Ciddi bir şey yani.
Oradan gitti. Gitti. Ben gene orada çalışıyorum, aray beni.
İshak abi kızayım ya.
Alo. Ha. He, oğlum. Ha burada köftele vardı, yakışıklı karı köpeğe vereceğiz onları. Pişirdim onu. Pişirdim onları, gel de yiyelim. Darılmaz. Ondan severim mesela, hiç küsmez.
Selahattin'in yaradı yandı ya elektrik direği. Ceren tutuştu orada elektrik kablosu. Yarıya kadar gelmiş herhalde. Ben de duydum onu. <laughs> Gördüm İshak abi dedim ona ki daha uşak yanacağı da orada. Görmediniz mi orada ceren direkleri? Alıştı orada falan. Dedi. Selahattin dedi odunu kalmadı başladı direkleri yakma. <laughs>
Aklına da geliyor.
Çok matrak değil.
Ha Selahattin senin bir şeyin oluyor mu?
Köylüm.
Ha iyi. Ya akraban olsaydı kaldıracaktım seni yanımda.
<laughs> Yok akrabam değil.
O zaman
Selahattin ne oluyor?
Aa İshak abinin akrabası.
<laughs> anladı hikayeyi o zaman İlker abi.
Ha pişir.
Bu da ara sıra gidiyoruz. Yayla bu yana bu yana evine gidiyoruz adamın. Adam yerine koyduk. Hani numarasını kaydettik. Bunun hastanede var bir tane daha arkadaşı. Benim adaşım İlker. Aray, o ne araymış? Ama yanlıştan basay benim numaraya, tamam mı?
<laughs> Dinle, bak dinle dinle.
Çıkay şimdi, o Selocuğum ne haber diyorum, kimsin sen diyor. Ben diyorum Komaroğlu İlker. Ha sen misin diyor, kapatın yüzüme telefonu. İki gün sonra gene arayışı. O uşağı araydı, gene yanlıştan basay benim numarayı. Aynı isim ya. O Selocuğum diyorum, ne haber? Ben seviyorum onu. Sen kimsin diyor, ben Komaroğlu da. Ha sen misin diyor, kapatın. La soğudum en son, sildim onu telefondan.
Bu İshak.
Ha şimdi diyoruz, bir şey benziyorsun o, yoksa ama kaldıracağım.
Yok.
Kahvede sigara içme yeni yasaklandı. Havada soğuk. Çıkarıp balkona içiyoruz sigara. Tabi pencik oyun oynardık. Penciktim. İşte biri de İshak çıktı. Bekir de en son çıkay Ahmet abi. La kabadına o kapıyı. İshak şimdi böyle baktı baktı Bekir dedi ki <laughs> oğlum dedi. Bekir ağırdan en son çıkan çeker kapıyı. Çek o kapıyı.
Oraya sar da getireyim onu evine.
Akçaabat'ta yok o. Trabzon'dan alacaklarını ona da olan o doşla beraber babam, büyük babam, öbürü de Ziya herhalde. Ben de aralarında. Gittik yükledik bacağı. Geliyoruz. O Söğüt'ün oraya kadar geldik. Bir tane tekerlek şu etti yanımızdan gidiyor. Büyük babam şimdi böyle kapı tarafında böyle bir tıkladık gözleri, kulakları. Babam başladı gülmeye. La adamın lastiği çıktı gidiyor. Ziyemcem bu yandan gülüyor. Ben bu yandan gülüyorum. Ha lastiğe bak. Büyük babam dedi ki o lastik bizim lastiği. <laughs> Babam da dedi ya, baba o lastiği nasıl tanıdı? Dönüyor dedi, bizi geçti dedi lastik dedi. Sen onu nasıl tanıdın? Bizim lastiğe benziyor la. Derken babam orada ayağını frene alınca araba çekti, çekince lak diye oldu diye böyle arka lastik yok. <laughs> Hırr, lastiğe kadar gittik. Kendi altına babam gitti böyle. Yok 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 taka nereye ulan? Geriye takacağım dedi. Püşer mi kaldı arabada dedi. Sıfırladı. Öyle lastiği tanıdı o.
Vay be. Bizim ders yapıyor. Nasıl?
Ama Metin Kale'deki ortaokulun üst çatısının inşaatını aldı bunlar. Değişilecek bu orada. Şimdi kiremit aşağı bosanacak. Eskisi yenisi çıkacak var. Tamir edilecek. Oraya böyle iskele olacak bir iş değil yani böyle merdiven olacak bir iş değil. Oraya çıkış da yok. Büyük babam böyle alttan yukarı şey yaptı oraya, tezgah yaptı oraya, tamam mı? Aynı araba, bildiğin araba yolu gibi. Oraya uzun da tuttu onu ki böyle iniş çıkış kolay olsun malzeme taşıma. Aylardan da Ramazan o zaman. Neyse toparladık oradan aşağı, iniyoruz aşağı. Biz büyük babam bizden önce indi aşağı bir şey bakmak için. Saat geldi diye 10 kişi varız. Böyle dizildik arka arkaya, o yoldan aşağı geliyoruz. En önde babam. Bir arkasında gözlük Yusuf. Büyük babam bir kabodi var o zaman. Yani boyu kadar kabodi var. O da astıydı orada o korkuluk yaptıydı o yola. Ama böyle bir ağaç var oradan yukarı. Ağaç astıydı oraya. Tam babam oraya yanaştı etti ona böyle şeyin dibinde. Kapot gelsin. Tam babam da konuşuyor gözlü de duymadı onu ya. Kapot dedik. Anladı duymadı. Babam gene konuşuyor. La kapot. Babam gene hiç. İndi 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 tam bir babam ayakta bekliyor. İndi babam. Tabii geçecek baktık babam yok mu tamam mı? Emekli daha buradan geçmeye kıstı diyor ellerini kötünün üstüne. Babam döndü bu yana, döndü ona. Babam baktı ne oldu dedi ona. Ne dedik yavrum?
Ne dedi diyor. Kapı gelsin dedi. Konuşa konuşa gelir işte. Aldık oradan böyle var 10 kişi daha aldık onu biz. O ona dedi ya.
Erdoğan, o gözlük Yusuf'un duvar örmesini anlatsana.
Evine duvar yap aile şimdi tuğla yeri üstüne beton döküyorlar. Ben de onlarla beraber ben bir duvarı yaraladım. O yetmeyince tezgah kuruyoruz hocam şimdi. Çıkardık üstüne. Közlük da tezgahtan indi, yerden başladı. Küçük bir oda var orada. Ama yarısı kadar var. Başladı onu örmeye. Orada olan tuğlalar devam ediyor. Harç da var orada. Ali abi diye akrabamız da var. O da hizmet ediyor işte. Tuğla veriyor, harç veriyor.
Ecevit'in abi. Değil mi?
Ben yukarıda gözüm aldı ona baktım ki sırayı tamamladı yani. Üçüncü, dördüncü sıradan gidiyor. Kapı bırakılmamış. Dedim Yusuf abi ne yaparsın orada? Gelme la etti bana. Dedim Yusuf abi yani baksın bana da kapıyı işaret edeyim o diyor. Hiç bana bakma. O bir yere herhalde taktı kafayı. 4-5 sıra daha yerdi. Döndüm bir daha. Yusuf abi nereden çıkarsın dedim o. Ha oradan. Yukarıdan diyor bana. Yusuf abi hala fark etmedi.
Fark etmedi yine hala.
Yani şuraya kadar geldi duvar. 5-6 sıra ördü onu. En son tuğlası bitti. Harcı da bitti. Ali tuğla ver dedi. Bizim Ali abi de tamam dedi. Şimdi ya böyle. Abi bir eline 4 tuğla, eline 4 tuğla aldı geldi. Abi böyle bir baktı ki Yusuf yok.
Kapı yok.
Onlara baktı Yusuf yok, baktı Google'u görmüyor, <laughs> anladı kapı yok. Traktörleri yere, o da şimdi etti abi.
Ya oraya.
Hayır yani. Yusuf nereden çıkacağız? <laughs> Ne diyorsun lan dedi ya, çıkacağım tavandan. <laughs> Yusuf nereden vereceğim o tuğlayı, nereden çıkacaksın? Ben de diye buna dedi, bir baktım. Yo, hani kapı dedi. Dedim abi yukarıdan. <laughs> Soktu bir daha kapının yerine.
Fahrettin herkes anladı.
Ha, Fahrettin'le yine çalışırken harç yapmamız lazım. Suyu bağladık. Birinci kattan 6-7.
O da bir namaz kılar da abdest var.
katta tuğla eriyor. Tuğla da bitmek üzere, harç da bitti. Az bir harç yapmamız lazım.
Alırım abi.
Tamam. Bu da küçük o zaman dedi büyük buna gel. Fahrettin dedi git suyu dedi aç dedi. Bekle orada dedi. Bağırdı mı? Kapatacağız. Fahrettin indi aşağı, o orası normal daireydi. Televizyon da var orada. O açtı suyu. Çocuk işte o zaman gitti hemen açtı televizyonu, baktı çizgi film var. Uzattı çekerde seyrediyor. Harç zaten ikiye arabalık bir harç yapacağız orada. Suyu dolmak üzere ben bağırdım üstten aşağı. Fahrettin suyu göz. Baktım su hala akar. Fahrettin suyu göz, su akar. Büyük mama dinledi kulakları.
Tenekeye tut. Su boşa akmasın. Aman aldık bir teneke dolduruyoruz, bağırıyoruz şimdi. Bu sefer babam bu yandan, Ziya amcam bu yandan. Baba Fahrettin suyu kes. Bir teneke dolduk gece birine, gece birine artık bitti. La Fahrettin falan. Bir de baktık bir gürültü aşağıda geliyor ama orada su da kesildi. Bo, gü, şo, şu, po, fu, po, gü. Ziya amcam da geldi abi dedi ki eyvah dedi. Şimdi avcı kabul gelene kadar elmasa dedi. Ne oldu dedim. Dedi görürsün az sonra. Merdivenden yukarı bir çıktı baktı Fahrettin elinde bir elinde. Bir alttan vuruyor bir o yandan bir üstten bir şey. Çıktı ama böyle bıraktı bunu oraya. Onun yanında da bir şey soramıyorum. Azıcık uzaklaştı dedim. Fahrettin ne oldu? Öyle dövdü beni ki. Neredeydin dedi bu abi suyu niye kesmedin? Dedi ki çizgi film seyrederdim. Verdi bana para, tuğla yeriyle gene. Gittim aldım sigarayı geldim. Büyük oğlum da o başka bir yerdeydi ne bileyim oraya gelecek. Yandan o seyredecek. Kapıdan içeri girdim büyük oğlum böyle kör noktama kaldı yani amcam oğlu. Gittim paranın üstü onda. Na emice. Bu şimdi tuğla yerine böyle bir baktı büyük oğlum bir de bana bakar. Hı diye bana şimdi tamam mı? Gene eri. Emice na. Hı. Allah Allah dedim bir baktı büyük oğlum diye böyle. Ya bu ne oraya? Kızarı vardı orada. Çıktım oraya doğru dedim gel. Baktım orada bir ağaç yerde. Ağaç doğru bir ağaç değil ki böyle o zaman kara ağaç mı ne diyorlar ona?
Biri daha, biri daha, biri daha.
Berit mi kara ağaç mı ne?
Ne var? Her tarafı
Böyle bildiğin bir yılan. Dedim ne yapacak bunu? Keseceğim onu. Ama bir kişi daha olsa iyi olur dedi. Baktık Yusuf Aga o şeyde duruyor. <laughs> Dikildi o. Rampacık daha üstten aşağı gelen yolun orada.
He, o bir kişi tam ben olabilir miyim?
Gel buraya. Geldi. O bir ucunda. Ben de kalın olan tarafında ince ucuna dedi bize ki iki ucu orada o. Bu böyle bir elini aldı düğüne böyle kucağına. Biz de Yusuf'a kadar iki kişi kaldıramayız onu. Neyse kaldırdık. Ya böyle koy düğünün zarını ağzına, geçti o tarafa. Bu yana. Yusuf'a kadar şimdi tak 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 geliyorum. Ya bu yana diye şimdi. Rak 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 bu yana. Ula diye şimdi.
Ya bu yana bu yana, iki ya da doğru.
Dedi o adam şimdi. Geldi ikimizi şimdi yönlendirdi orada. Böyle olacak. Ha onu bize kesti. Bitti. Yusuf Aga dedi abi. O da yeni yeni kuracak o atölyeyi.
O hızar bilenmeye gidecek olduğu zaman ya da arıza yaptığı zaman şey yapıyor.
Ben daha onu diyecektim. Ben daha onu diyordum.
O büyük halka ya o. Onu nasıl böyle kıraysa onu yediği şu kadar. Ama hep iç içe geçmiş. Sanki böyle tek tek o.
Şimdi ya onu aşağı öyle lak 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 gidiyorsun bak kadar. Getir işi çarşıyı çantalan. Onu bana bir göstersene.
Dedi bak ya orada hızar açtı. Tuttum böyle aldım onu.
Hı.
Çektim oraya. Ey bak dedi o. Aldı onu. Önce ayaklarının altına böyle soktu. Yere bastı üstüne. Ama bunun dişleri geri olması lazım.
Hı.
Böyle yaptı onu. O nasıl yapsa onu belden bir kırdı öne böyle. Pat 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 etti onu bu kadar.
Allah.
Al diyor, aç diyor Yusuf Aga. Onu Peygamber da fark etmedi ya. Yusuf Aga bu sefer dişlerini böyle öne doğru getirdi.
<laughs> Geç.
Koydu öne bu ensesine. Bas üstüne. Bastı. Tıtar tuttu Yusuf Aga. Kır. Rık etti mi de o dişler rak buraya. Bu sefer Yusuf Aga yığıldı. Yığılma diyor, kırağı uzarı. O rak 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 de.
Ula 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 ölüyorum ula ölüyorum.
Peygamber etti ama. La kese ya kendini ula. Tuttuk çıkardık onu.
Sikerim bunu nihayetine dedi. Bu dedi dedi ya öldüreceğiydi beni.
Ula o dişler geriye bak. Sen taktın onu gerdanı. Ne bileyim bu kırmızıyı görmeyeymiş. Şaplamaları çizerken
Dedi ki nereye kalem var ula?
bende de kırmızı var. Onda da kurşun kalemi varmış. Almış öyle temel abi. Ben de uzattım ha kırmızıyı. El diyor.
Ha bu ne dedi bana?
Dedim kalem.
Bu kırmızı.
Dedim tamam.
Ben bilmeyeyim ben kırmızıyı görmüyorum.
Yeni kalem fırlattı tarlaya. Sonra niye fırlattın onu?
Bana öyle bir şey gelmez. Bana kara olacak.
Tabii bu elinde sibirke hiçbir yerden ayrılma. Kesinlikle orada bir tahtacık ya. Ne kadar toz düşecek oraya. Al kadar düşür. Sonuçta çatı bu ha. Üstü kiremit olacak falan.
Öyle böyle öyle öyle. Baktım bak. Mesut. Halimizi biliyorsun. <laughs> Yakaldın abi kuyruğumuzda lan. Gel git işi var.
Av çatı pidene kadar bu beşimizdeydi.
Ay,
Mesut abi sen de girdin senaryoya.
Ya bunlar öyledir ya. Bir gün gidiyorum ha buradan oraya baktım ki Ayşe ablam araba yıkıyor, temizliği için. Hanım da yanımda, dedim ki bak ha buraya bak dedim. Arabayı ben yıkayırım. Bak Ayşe ablam ne yapar? Araba siliyor. İyi daha bir de hanım mı edecektim dedim. Niye o dedi? Şuur bakayım tarlayı diyor. Araba yıkay, araba temizliyor. Biri yıkadı dışını, öbürü içini içini. <laughs> Bu da o yandan siliyor farları. <laughs> Bunun arabasını sattı. Oradan geldi düştü benim enişteme. Gören arabayı da abime dedi. Ulan ha bu araba sizde miydi, öyle miydi, böyle miydi? Gördü beni, dedi ki ya bu adam nasıl bir adam dedi. Bu arabayı bu kadar temiz. Dedim temiz mi? Yok canım dedim, o temiz değil ki. Bunu kullanmadı ki dedim. <laughs>
Hadi çek diyor kabinini ona dedim, tamam mı? İçini <laughs> Ayşe yengem, <laughs> dışını Mesut abim, sılı sılı dedim. Ha öyle
Pamuklarla gitti, sattılar onu dedim ha. Siz nerede sürüyorsunuz bunu? <laughs> Görmezsin dedim.
Geçen baktım tamponu vuruk.
İsmail şey.
Eniştene sordum diye ben vurdum onu diye.
Vallahi vallahi öyle.
Enişte vurmuş o.
Aldiğini İsmail Aldiğini baktım duruyor garajda.
Öyle mi?
İsmail de geliyor evden aşağı. Durdum orada, selamünaleyküm, aleykümselam geldi, merhabalaştık. Bakıyorum şimdi arabaya. Dedi ya Veysel abi yoksa sen mi alacaksın? Da bakarsın arabaya.
Allah'ım arabayı değil.
Dedim ki oğlum ağlayarım arabaya. Niye dedi abi? Hayır. Dedim oğlum o şimdi uyuzlanacak. Günde dedim bizim mahallede o araba 3 defa panyo yaparmış. Biliyor musun? Nedir o?
Bir de kurulanmadan çıkmazdı. <laughs> Ama yani güzel bir şey yani gerçekten. Bir mala bakmak, temiz tutmak. Bırak onu da yani ha çadı ya sonuna kadar yalan, <laughs> yalan pezden silmesin.
En son Yusuf abi de dedi kayış attı yani.
He?
Yusuf abi en son kayış attı.
Ulan ne diyorsun sen ya?
Mesut ya gidişi.
Onu İsmail senin eniştenin galerisine mi bıraktı? Mazda'yı mı sen diyorsun?
Eniştem aldı onu, eniştem. Yani ondadır ya.
Hı.
Ya aslında satacak onu herhalde.
Onu araba daha bulamaz mı?
Babasını aldı bir arabada. Onu babasını aldı da. Şu anda çıkartacak onu sattılar.
Söyleyeyim böyle ben de bir baktı ki bu benden çok söyleyecek benim için. Anamda çit yok, hiç eslemiyor. Yani herhangi bir şey yok. Saat 10 gibi bunlar geliyor ama sanki dersin ma hapisten çıkmışlar böyle herkesin surat çamur gibi.
Sürgünden geliyor.
Geldiler şimdi neyse Osman Aga neyse, pişti piştik akşam oldu. Şey dedi ki nenem dedi bana ki ya dedi abi hacı dedi köye gidecek arabalar işte diyor ona da alsın seni de yani yürüme gitme buradan aşağı köye. O zaman yol yeni vuruldu. Neyse gel şimdi hacı abi oradan yukarı. Dedim bana ki hacı abi senden köye gelebilir miyim? O böyle baktı bana. Ama adam kalbastası belli ya çehresi olmuş kıpkırmızı. Böyle kararmış yani kırmızı da değil karardı neyse. Hiçbir şey demedi bana. Neyse dedim tamam demek ki almayacak bizi. Şeye çıktı kasabanın halinin kapısına dedi bana ki gel.
Yani gelebilirsin. İyi. Çıktım ama arabaya gittik. Bu yok orada şimdi. Arabayı bu sürecek. Neyse şey yaptık. Gel şimdi arabanın orada.
Oho, sen Püran'ın yanında havluları ne cesaretle yapıyorsun ya?
Yok bu daha şimdi geldi ama arabaya çıktık ilken arabanın yanında arabanın içi hep şey kaplamış böyle sis kaplamış. Yani şimdi bu dışarısı soğuk, içerisi çayır yığılmış. Arabanın içi taze çayır. Çayır buharlaştı. Arabanın içi görünmüyor. Neyse çıktım Hacı abinin yanına selam aleyküm. Ben selam verdim. O aldım almadım bilmiyorum ben. Adam çok sinirli bir vaziyette. Kendi kendimize şey yapar. Bu da geldi şimdi. Ama ortam o kadar elektrikli ki. Çit yok. Neyse. Yani benden belki 2 dakika 3 dakika sonra geldi. Bu da babasına hemen peşinde. Şimdi gel diyor ya. Etti böyle. Selamun aleyküm Hacı Baba. <laughs> Ah Veysel abi benim içime bir yangın düştü. La oğlum. Anca geldi peş peşe. Yani abi hadi selamun aleyküm dersin bir cemiyete. Bir de Hacı Baba'yı da kat diyor ya. Benim şimdi içime bir yangın düştü. Nasıl Ama hacı şimdi ya ben şimdi değilim ki, ah yaylı öyle vursam oradan aşağıda geniş geniş gülsem.
Patlayısın. Olsan bir işsiz yeri de gülmeden cırlasan. He? Efkarım dağılır.
Ben de efkarım dağılsın. Neyse dedi babası dedi bana ki ben de biraz niyet ettim cam kenarına oturayım. Dedi bana ki hop araya bineceksin ön şoför mahallinde. Sen dedi o şoförün yanına ben dedi sigara içeceğim cam kenarında oturacağım. Aa sen yerde sikiyorsun kendi kendimize biz de şey yapalım. Neyse. Oturduk. Ama olay bitmiyor ki bunda. Bunun şeyli geldi şimdi etti böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Da İsmail sen Kabe imamı mısın? Yani sanki bilmiyoruz biz seni. Şimdi o kadar sesli konuşuyor ki duaları okumalar bilmem neler. Abi benim şimdi ben buralarım böyle titreme titreyim şimdi ulan diyelim. Keşke oradan kaç bırakı da gitseydim derim. Neyse yataklara kadar gidiyorum.
Niye de ben Güran lafını kestim. Niye de ben İsmail? Sen bırak Hacı Baba gitsin arabadan sana gidelim gidelim.
Ya ha o arada dikiz aynasına baktım. Arkada kız kardeşleri var. Ha böyle sadece gözler görünüyor. Nefes almayla arabada kimse de herkes korkudan çit yok. Öyle bir şey yok. Bu şimdi yataklara kadar gittik. Şimdi ben ama gülme işi böyle giderken Hacı abi buna ikide bir yavaş oraya girme, ha buraya girme buna değil işte şuradan git buradan git. Bu da sağ olsun ne kadar vurulmayacak yer varsa hepsine vura vura gidiyoruz. Yani orada bir taş var ona vuruyoruz.
Hiç ıskalama, hep oraya gider.
O diyor ki aferin oğlum. Ona da vur bak o yanda bir tane daha var onu geçme diyor şimdi tamam mı? Bu da sağ olsun hiç sektirmeden.
<laughs> Yok ya. <laughs>
Şimdi yataklardan sonra benim o gülme geçti. Tak benim gülmem gitti. Dedim bana ya Hacı abi sen madem bu kadar bu adam baskı altına aldı. Adam burada Kabe imamı gibi okuyor sabahtan beri. Bilmeden bilmiyor ama okuyor yani bir şeyler. Madem bu kadar şeydi sen niye sürmedin bu arabayı? Kabul et döndü bana doğru.
Yani seni bir şey demiyor ama hiçbir şey yok. Sadece bakışlar var. Yani seni arabaya aldım. Sen bana yorum yaparsın öyle mi? Baktı böyle bir 30 saniye 40 saniye bakıştık. Döndü yana yaktı bir sigara. Gidiyor herifler. Çiseliğe ama. Silecekler çalışıyor. Neyse oradan gittik. Kurtkayası'ndan şeyden çıktık. Siseden çıktık. Silecekler de kurudu ya. Çırırt, çarırt, çırırt, çarırt, çırırt.
Hala devam ediyor.
Hala çalışıyor silecekler. Ama oradan daha oraya kadar çift yok arabada. Şimdi döndü bana dedi ki sen şimdi dersin bari ki deme ona kabadağ silecekleri kırılana kadar çalışsın.
La ilahe illallah.
Bu Muhammed, Allah seni bildiğini versin. Yılandan çok korkar. Yılandan, yılan.
Kim?
Muhammed, bunun kardeşi.
Yılandan kim korkma? <laughs> Sen kork.
Bu şimdi çok korkar. O zaman ben korkmuyorum yılandan. Yani yılan tutarım falan şu bu değil. Neyse küçük bir yılan yavrusu yakaladım. Buna da çayır bir ceyla yoldan altına çevrizin oradan o yana doğru. Ben de yılanı aldım.
Yunus sen bırak onu.
Giyinirim bir eşortman. Bunu koydum eşortmanın cebine, çektim fermuarını. Gideceğim oraya yardım edeyim size diyeceğim. Orada bir cergel korkutacağım Muhammed. Ya ben ne bileyim eşortmanın cebinin alt tepesi delik.
Karıştırmasın Doğa.
Eyvah.
Dedim onlara yardım edeyim hadi. Şeyle. Ben aldım kerendi. Vızırt vızırt baktım yılan agay bacağımı aşağı. Eşortman öyle bir gitti ki. <laughs> Muhammed.
Soyundun hemen, hemen soyudun kendini. <laughs>
Ha? Abi geçen akşam şey değil ben.